Ünlü isimler, hayalleri, özlemleri ve bilinmeyen yönleriyle Selin'le Dünden Bugüne'ye konuk oluyor.
İğne deliğinden geçen yıllar ve gerçek bir başarı hikayesi. Aklınıza bile gelmeyecek ünlü isimleri o giydiriyor. Türkiye'nin en şık iş adamını o biliyor. İşte Türkiye'nin ilk doktor ünvanlı terzisi.
İğneyle ipliğin dansında en usta isimlerden biri Yusuf Kenan, samimi itirafları,
Büyük bir özenle yaptım, ettim. Sonra haber aldım ki içinde kıpırdayamamış. <laughs> Ve
unutulmaz anıları
Turgut Bey ilk resmi benimle çektirdi. Cumhurbaşkanı sen misin, ben miyim? Bu nedir bu?
ve keyifli sohbetiyle yarın 13'te Selin'le Dünden Bugüne'de.
Var mı beleş elbise diktirmek deyince kah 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 güldü.